Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patatesli kıymalı tepsi böreği tarifini paylaşacağım. Öncelikle üç yüz gram kıymayı tavada kavuruyorum ve üzerine zeytinyağı gezdiriyorum. Daha sonra üzerine iki tane soğanı doğrayıp ekliyorum ve kavuruyorum. Kavrulduktan sonra altını kapatıyorum ocağın ve üzerine üç orta boy patates rendeledim. Onu ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon ve tuz ekliyorum. Ve karıştırıyorum, soğumaya bırakıyorum. Bu arada sosunu hazırlıyorum. bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. iki tane de yumurta ekledim ve karıştırıyorum. Daha sonra çay kaşığının ucuyla karbonat ekliyorum. Paket yufka kullandım ben. Bunun için de sosu fazla hazırladım. Eğer günlük yufka kullanıyorsanız sosu daha az yapabilirsiniz. Bu şekilde paket yufkalar daha yumuşak oluyor. Sosu yufkanın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. İç harcımızı yufkanın ortasına iki sıra şeklinde yerleştiriyorum. Ve ortasından kesiyorum. Paket yufka kullandığım için parçalanmalar oldu ama lezzeti çok güzeldi. Günlük yufka bu kullanabiliyorsanız daha güzel olur elbette. Daha sonra rulo haline getiriyorum. Ve yuvarlak bir tepsiye yerleştiriyorum. Tepsiyi bu arada yağlamıştım. Ruloları yerleştiriyorum. Benim kullandığım pakette dört tane yufka çıktı. Hepsini bir tepsiye yerleştirdim ve kalan sosu üzerine sürüyorum. Fırça yardımıyla da her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Üzerine susam kullandım. Çörek otu da kullanabilirsiniz. Daha sonra iki yüz derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıktıktan sonra üzerini temiz bir bezle örtüyorum ve on dakika dinlendiriyorum. Daha sonra kesip servise alıyorum. Çok lezzetli bir tepsi böreği oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.